Arkadaşlar merhaba. Yepyeni bir videoyla sizlerleyim. Bugün sizlere Nike'ın Galatasaray lisanslı futbol topunu tanıtacağım. Şurada da yazıyor. İlkerim ve en, ne yazıyor lan orada? Enlerin tak ne yazıyor lan orada? Tam tanıtımı diye bir şey yazıyor işte, neyse. Şurada bir yerde lisanslı olduğu da yazıyordu da şurada bir yerde soyuldu. Nike'ın Galatasaraylı top işte. Buna da oynamayacağım ama çünkü şu desenlerin gitmesini istemiyorum. Yani o yüzden evde duracak bu. Bir de bununla birlikte aldığım bir tane Voit Voit C V üç yüz dört marka voleybol topu var. Bunu şişirdim az önce ama geri indi galiba, patlak. Ama tamir ederiz bunu, belki tamir videosunda çekerim. Bunu da bir tane marketten almıştım bunu da bir tane. İsmini söylemeyeyim de şimdi reklam yapmak istemiyorum. Bir tane marketten almıştım ama bunun havası inmişti ve bir ara Sibop içine kaçmıştı. Hani şuradan az bir şey yırttım. Yapıştırma bir voleybol top arkadaşlar. Tabi azıcık bir şey açık, açık yerleri var arkadaşlar, bakın şöyle. Şey birkaç tane yerlerinde çıkık yerler var. Böyle bir top. Bir tane de normal bir plastik topumuz var arkadaşlar. Bu da canlı topa ait. Bir tane plastik top. Arkadaşlar bunları e şunu da sıfırdı bu normalde de. Bugün aldık ya. Almadım da. Yürüyüş bizim o aşağıda park var böyle. Yürüyüş yolu diye bir yer var. Orada dağıttılar bunu böyle. Beşiktaşlı, Fenerbahçeli, Galatasaraylı falan. Bugün ama bir günde bu hale getirmeye başardık yani bunu. Orijinal Nike'ın ama yani çok da şu yüzey kabukları çok da dayanıklı değilmiş herhalde. Bunu da gene yürüyüş yolunda derenin içinde buldum bunu da. İlk başta aynen böyleydi havası. Şişik gibi gözüküyordu. O yüzden aldım. Ondan sonra ben bir baktım. Eve gelince topu şişirdim. Baktım geri havası indi. Dedim demek ki patlak. Bunu tanıtım videosunda çekerim zaten arkadaşlar. Ya böyle yani bu Nike Voit Bu neydi? Şu değil de Super Sloth değil. Şuydu galiba. Dur bir dakika. Heh, dur ters. Voley Hakuen diye bir şey işte arkadaşlar. Bunun markası. Bu da zaten can top. Bu da bunu da bulmuştum bizim arabanın altında bulmuştum bunu da işte. Birkaç gün önce. Her neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Umarım keyif almışsınız izlerken. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bir de bir dahakine dışarıda çekerim. Belki videoyu ya da eğer şunun tamir videosu olursa evde çekerim. Ha, tanıtım olursa dışarıda çekeceğim. Her neyse arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.